Bunlar senin askerlerine benzemez Günalp Bey.
Doğru dersin Ertuğrul Bey. Bunlar benim askerim değil.
Hayrola Artuk Bey? Kimdir bunlar?
Konya'dan geldiler Ertuğrul Bey. Sultanımız Ulak'la ferman göndermiş.
Ne fermanı Aydoğmuş?
Ulak, okuyasın hele.
Sultan Gıyasettin Keyhüsrev Hazretlerinin buyruğuyla Karacahisar Kalesi ve Uç Beyliği'nin Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Bey'den alınmasına, Karacahisar Kalesi'nin hakiminin ve yeni Uç Bey'in Günalp Bey olmasına karar verilmiştir.
Ne dersin sen be?
Artuk Bey, beyim. Bu ulak bozuntusu ne der böyle?
Sen ne dediğini bilir misin ha? Uç beyliğini bizden kimse alamaz. Düzmece fermandır o.
Sultanımızın mührü var burada. Görmez misin?
Bu kadar kolay verir miyiz sandın kaleyi?
Fermanın ihtilafına en ufak harekette bulunanlar sultana ve devlete isyan etmekten derhal idam edilecektir.
Günalp Bey! Günalp Bey! Her şeyden haberin vardı senin. Her şeyi bilirdin. Lakin bil ki bunu senin yanına komayız.
Dellenme Bamsay. Benim de sizin gibi imdi haberim oldu.
Bamsı, bu meselede onun dahli yoktur.
Beyim, ya kimin vardır?
Emir Saadettin Köpek.